Zaten orada davullarımız bizim Keskin'in bağlama meşhur. Bir bakmışım babamdan reklam müziği. <laughs> Babamdan bir bakmışım türküleri öğrenmişim. Onlardan bir tanesi de cahildim dünyanın rengine kandım. Şimdi Neşet Ertaş gerçek bir tasavvuf üstadıdır. Yazdığı sözlere bir dikkat edin ya. Tasavvuf anlatıyor yani. Hem örnek veriyor. Ah yalan dünya diyor. Yalandan yüzüme gülen dünya. Cahildim dünyanın rengine kandım. Siz hepiniz cahil olmadınız mı? Kimin nerede, ne zaman, ne olacağı belli olmaz. O yüzden biz hepimiz Allah'ın birer kullarıyız. Cahilleri kınamayın. Bir bakmışsınız çok başka bir ortamda. Çok başka. Ha bak seni yerim. Sağ ol reisim. Reis sağ ol. Ceketini de versene, çok üşüdüm. Çıkarken ona dedim ki ben sen nesine sanatçıyım dedim. Çocuk böyle görmedi. Ben dedim burası soğuk, bana ceketini verir misin dedim. Veririm dedi. Yok ya şaka yapıyorum, ne ceketi? Ankara soğuktur, ayazdır ama insanları sıcaktır Yiğit'ciğim. Sende hafif Anteplik var babadan dolayı. Ali abi alkışlar gelsin mi? Aman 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 aman. Aman aman aman. Cahildim dünyanın rengine kandım, boş yere aldandım, boşuna yandım. Seni Benimsin sandım, ölürüm sevdim, zehirim sensin, evvelim sen oldun, ahirim sensin. Seninle ben benimsin sandım, sandım, sandım. Evvelim sen oldun.